Birinci sırada Witcher üç var. İşte adamı böyle yamulturlar kardeşim. Leleley leleleleley. Ya arkadaş bir oyunu elli kere oynayıp sıkılmaz mı bir insan ya? Sıkılmıyorum lan işte. Her oynadığımda ayrı bir tat, ayrı bir keyif alıyorum. Her oynadığımda muazzam dünyası içerisinde kayboluyorum. Bu oyunda büyü var lan, büyü. Yani başka açıklaması yok ya. Başka sebep gelmiyor aklıma.
Star Wars seyretmeye iki bin yılında falan başladım.
Bir numara Witcher üç. Ben Souls eşiğini en sonunda kırdım. Hey be işte bu be, tebrikler. Sağ olun, teşekkür ederim, teşekkürler, teşekkürler. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. İnsanlara eşlik etme görevi. Abi şu görevleri koymayın artık. En iğrenç görevler şu eşlik görevleri ya. Gerçek olması imkansız olsa da hoşlaştık hayallerde. Ya gerçek olabilirse diye ihtimal verdik hayallerde. Sokayım hayalime. Aldım, oynadım ve saldım. Ama işte ah kullanın. Ben seversem süperdir, ben sevmezsem bok gibidir. Ha, şaka yapıyorum, şaka. Hemen şey yapmayın. Oo egolu megolu demeyin, şaka. Ben ve müthiş şakalarımla. Bu sefer oyuna bok atmayacağım. Ya da atacağım. Belki de her şey koca bir yalandır. Belki de boş boş atıyorumdur.
Açtık mı boş alan deli gibi buluyoruz. Bak Walcott kaçtı. Walcott kaçtı. Walcott girdin içeri. Walcott girdin içeri. Walcott vur artık. Walcott. Walcott! Theo Walcott! Ankara Gücü'nün finalde ilk golünü atan isim ilk golünü diyor. İlk golünü diyorum, devamı gelecek. O zaman bitirelim mi?
Bitirelim.